Aselsan'la Savunma Sanayi Başkanlığı arasında Sabit Erken İhbar Radar Sistemi projesine yönelik sözleşme imzalandı. TUSAŞ tarafından yerli ve milli sistemlerle özgürleştirilen ilk F on altı Blok otuz, Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edildi. Havelsan, Türkiye'nin ilk milli silahlı drone sistemi Songar'ı geliştiren Asisguard'ın yüzde kırk dokuz hissesini satın aldı. C-Tech tarafından geliştirilen zırhlı araç üzeri mini uydu antenli haberleşme sistemi, B M C tarafından üretilen dört çarpı dört Vuran havan aracı üzerinde başarıyla test edildi. Sarsılmaz Genel Müdür Yardımcısı Öner Özyılmaz, Türkiye'nin alanında ilk silahlı robotu olan Sarbot'un yeni versiyonunun İDEF yirmi üçte sergileneceğini söyledi. Türkiye'nin uzay ve havacılık teknolojisi alanında ilk meslek lisesi Ankara'da düzenlenen törenle açıldı. Aselsan'ın kızılötesi arama ve takip sistemi Piri yüz, T C G Anadolu gemisiyle birlikte Türk Deniz Kuvvetleri'nin envanterine girdi. Savunma Sanayi Başkanlığı bünyesindeki Savunma Sanayi Akademi Koordinasyonu'yla düzenlenen Kalfa programının tanıtım töreni düzenlendi. TUSAŞ, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne iki adet Aksungur SİHA teslim etti. Türk Savunma Sanayi bünyesinde geliştirilen lazer güdümlü mini füze Mete, seri üretime hazır hale geldi. S T M, Türk donanmasının envanterinde bulunan dört adet Preveze sınıfı denizaltının yarı ömür modernizasyonu projesinde bazı kritik sistemlerin kabul faaliyetlerini başarıyla tamamladı. Aselsan ve TUSAŞ iş ortaklığıyla Savunma Sanayi Başkanlığı arasında radar ve elektronik harp sistemleri tedariği, aviyonik yazılım geliştirilmesi ve entegrasyonuna yönelik sözleşme imzalandı. TürkSat ve C-Tech firmaları Orta Doğu'nun en büyük yayıncılık fuarı KAPSAT iki bin yirmi üçte ürünlerini sergiledi. Teknopark İstanbul, patentli startuplara sahip teknoparklar arasında yetmiş yedi patentli firmayla üst üste üçüncü kez Türkiye birincisi oldu. Savunma sanayi başta olmak üzere birçok sektörde kullanılan robot köpek X yirmi Türkiye'de satışa hazır hale geldi.